Kalacağım, kaldıramayacaksınız beni.
Bayılma, bayılma canım kardeşim, bayılma.
Aman sen bayılma da.
O kadar pilot oldum ben.
O, ka- o kadar personel yok şu
Yok, evet.
Bir heyecanlandın sen.
anda.
Bir heyecan oldu ama.
Murat, aa Gökhan.
Yani.
Gökhan ne oluyor ya?
Bravo Gökhan.
Aa! Mahvolduk ya. George, Allah aşkına bırak şimdi.
Efendim.
Gökhan mikrofonu da çıkarmış olduk şu anda.
George, ne olursun etkilenme böyle şeylerden. Yani Gökhan bunu hep yapıyor. Lütfen etkilenme. Bizleri de dinle.
Var mıyım ya?
Bizlere de şans ver. Yani o nasıl senin sesine hayran kaldı ve döndüyse aynı hayranlıkla biz de döndük.
Bizde de var.
Yani biz de az beğendik falan.
Aynen öyle bir şey yok.
Bak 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 yeni hareketlere başladı. Bak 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 bak.
Yok yok yok.
Bak.
Acun'a maçın sonucunu soruyordum.
Yalancı, yalancı.
Ebru, Ebru bu sefer bu sefer yeni bir mimiğe dönmüş.
Üçü bir maç yapıyor.
Bunu ilk defa yaptı.
Hangisi?
Ya bırak bunları yapıyor ya.
Aa!
Aa.
Yok yok, alakası yok.
Ya bak bir şey bunu ilk defa yaptı.
Aa.
Böyle, böyle yapıyor. Ya bırak.
Bir şey söyleyeceğim. Biz konuşurken onun yanında konuşalım.
Bak bırak Allah sen yapıyor.
Ya ben böyle
Bırak Allah sen yapıyor.
Bırak al.
Ne oldu bana ya? Ben ne kadar zamandır böyle şey
Bilmiyorum.
Sen böyle
olmuşum.
Senin içine bir çirkef kaçtı.
değil lan gayet.
Vallahi benim...
Sen böyle başlamadın o ses Sana bir şeyler oldu.
Naif bir adamsın sen. Ne oldu birden?
Gökhan hani, hani
Hayır.
Abi bir şey yok.
kardeştiniz?
Evet.
Hani bizi seviyordun. Ben geldim seni öptüm bir, bir, bir şeyler oldu. Hala mı ya?
Yok artık öyle bir şey. George benim. Çirkef. Çirkefleşti. Çirkefleşti.
İşte gerçek Gökhan.
Her şeyi ortaya dökmüş. Tutmuş tutmuş bütün program konuşuyor şimdi. Evet. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı dinleyelim. Ne yapayım yani?
Gökhan öyle bir konuştun ki herhalde kimse bir şey söyleyemeyecek yani.
Ya abi diyecek bir şey kalmadı ya.
<laughs> Yok artık.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir kere de Allah aşkına böyle olsun. Biz hiç konuşmayalım. Bakalım ne olacak.
Ben söylerim sana ne olacağını o zaman.
Gökhan'a mı gidecek?
Tabii canım.
Konu bir şey söyleyeceğim. Yok, George.
Zaten belli.
George'la aramızda bizim e, şey var.
Ne var?
Bağımız var.
Ne var?
Bağımız.
Ne bağın var ya?
Bak.
Nerede kurdunuz bağı ya? Hangi bağ o?
Ya ben ben sana bir söyleyeyim bak. George'u gördüm. George bastım. Dedim ki bu kardeş benim takımımda son adam olacak arkadaşım dedim. Ve inşallah şu anda olayı bitiriyoruz.
Olacak emin misin?
Biz de, biz de bu mantıkla döndük, bu istekle döndük ama.
İnşallah bitiriyoruz olayı.
Ya bizim de ilk yarışmacımız olmayacak yani şu an.
<laughs> Peki Murat, Ebru siz de hemen söyleyin sonra soralım George'a.
Yani bu kadar şeyden sonra ne söyleyelim? O çirkefleşti görüyorsun yani. Demek ki takımına gitsen orada bile çirkefleşecek yani ya. Senin başına bela olacak bak bilmiyorum yani. Ben şu anda şüphe ediyorum.
Ne oldu?
Hay Allah'ım ya Rabbim ya, neler oluyor hiç haberimiz yok ha.
Hakikaten ya.
Saldırı başladı. Kulislere döndük.
Gökhan pantolon kalsın bari.
Pantolon. <laughs> Dur abi dur. Ya şey olmasın şunlar.
Gördüğün gibi canım dediğim arkadaşlarına nasıl çirkef davranabiliyor. Onun takımına gittiğin zaman da sana böyle yapmayacağının garantisini kimse veremez.
Mikrofon.
Ya evet, evet, çirkefsin ya, çirkefsin.
Aa! Görüyor musun ya?
Evet, garan yani yarışmacının hakkını yemeyeceğini, çirkefleşmeyeceğini hiçbir şekilde bir garantisi yok.
Aa, biz bir anda, biz bir anda böyle şey çıkarttık, paçaları sıvayıp.
Ya sen
Ya vallahi yok işte son adam şey yapalım, bitirelim bu işi, aramızda da anlaşalım.
nasıl anlaşalım?
Ne anlaşalım?
Abi üçe mi böleceksiniz beni abi?
Verelim bana verin diyor ya.
Adam
Anlaşalım bana verin diyor.
Yeterim üçe bölününce de ama
Tek tek bak üç jüri üyemizin de gözlerine.
Bak bak.
Bakışlara bak ya.
Ya Allah'ım ya.
Gözlerini be.
Kendini açtı ya, böyle bir şey yok.
Evet.
e,
Önce sebebi sonra kararı.
sebebi e, yani çok büyük baskı olduğu kesin ve <laughs> içimdeki Gökhan sevgisinden ötürü Ebru Hanım'ı seçiyorum.